Güzel, on numara.
Senin diğer yarışlara benziyor mu?
Yok, on numara.
<laughs> Hiç alakası yok.
Kesinlikle eğlence ortamı, hiç alakası yok.
Değil mi? Eğlence harika değil mi burası?
Elit ortam ya.
Aynen öyle. Ne yapacaksın yarın?
Çık koşacağım, elimde geleni yapacağım her zamanki gibi.
Yarım maraton.
Evet, olursa olur. Olmazsa mutlu dönüyorum zaten.
Hadi keyfini çıkar. Zorunlu malzemelerini unutma ha.
Burada yok.
Burada <laughs> süpersin.
<laughs> Burada yok, korkutma beni. Korkutma beni.
Hadi, hadi görüşürüz.
Zorla geçiyorum.
<laughs> Günaydın Üzeyir. Ha, Üzeyir önde. Geliyor, muhtemelen Üzeyir geliyor. Evet, Üzeyir geliyor. Bravo Üzeyir.
Sen daha koşuyor mu? Ha?
Ne yaptın?
Kendi rekorumu kırdım yine burada, parkur rekorumu.
Ha.
Güzel geçti. Organizasyon çok güzel, alan çok güzel. Yani bize sadece koşmak kalıyor.
Şimdi dondurmamı yiyorum diyorsun.
Hak ettim valla. <laughs> Bodrum bir dondurma verirsin.
<laughs> Keyfini çıkar şampiyon.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Şampiyonumuz Çılgın Adam Üzeyir Söylemez. Alkışlarla geliyorlar. Erkekler genel klasman şampiyonlarımız.